Gong da çalacak.
Tuba da bekar.
Yani ne, bir şey Tuba, ne yapabilirim? Yani bekliyoruz, Allah kerim, ne diyeyim yani şimdi?
İşte soruyorum. Bana da belki akıl verirsin.
O da bekar.
Ya bu soru biraz şeye geliyor aslında. O zaman yapmak için birini yap gibi geliyor. O zaman saçma olur yani tabii ki.
Ha işte ha. Ya akışını bıraktım, anladın mı?
Karşı tarafa da yazık olur.
Burası bireysel de bir yarışma. Kalabilirsek kalırız. Kalamazsak da güzel şeyler yaşadık, gideriz.
Yani Pelin'le mesela önünü hiç mi göremiyorsun? Hiç mi göremiyorsun Pelin'le önünü?
Yok arkadaşım, görmüyorum.
Hiç, tamam.
Tamam, böyle net ol, canımızı ye yani, anladın mı?
Bu kadar. Ha bitti. Görmüyorum.
Net ol.
Tamam sakin ol aslan parçası ya.
Görmüyorum.
Dur aynen.
Çok agresif ya.
Artık böyle net. Tık.
Tık.
Olacağı varsa da yok.
<laughs> İki cihan bir araya gelse de.
Bak güzel ders alıyorsun.
<laughs>
Ne konuştunuz?
Çok üzgün olduğunu ve özür dilediğini söyledi.
Evet.
Hangi konuda? Sesini yükselttiği için.
Yo, genel olarak hakkım sana helal olsun.
Tamam. Vedalaşma özrü.
Arkadaşlar çok üzgünmüş de TikTok atmış ya İbrahim Tatlıses'in şarkısına Kırmızı Oda'da.
Tamam.
Çok üzgünse niye gece yazmadı? Sabah yazmadı. Çok üzgünse dünkü günaydın'da niye öyle bağıra çağıra konuşup beni çıldırttı? Çok üzgünse niye durdu?
Sen çok üzgün, üzgün müsün?
O ne düşündü biliyor musunuz?
Bak ben...
Kritikte o bağırdı ve o bağırmayı kendine yakıştıramadı Mahir. O angel olduğu için insanlar diyecekti ki sen bir kadına nasıl bağırıyorsun, sesini yükseltiyorsun?
Hı. Tamam.
Benim artık dedi mağdur olmam lazım. Gideyim de evin her köşesi, köşesinde üzgün durayım.
Yok.
Benim kuliste ağladığımı kim gördü? Sor Tuba'ya. Yemek yemedim ben.
Tamam ben ya, anlıyorum da burada hani mesela öyle düşünseydi sonraki gün gelip burada da hani sesini yükseltmezdi. Gerçekten içinde bir şey var ki ben dün akşam bıraktım ve yani e, bir şeyler aldık yolda. Sabaha kadar uyumadı. Yani bir şeyleri düşünerek, bir şeyler e, yaparak. Neden yazmadı dersen o anki şeyinden dolayı, üzüntüsünden dolayıdır.
Tamam.
Bu bak gerçekten dün anlattığı şeyler, konuşmaları falan yani benim gerçekten içimi acıttı yani. Ben ilişkiniz hakkında o kadar çok bilmememe rağmen gerçekten e, sana karşı bir şeyler hissettiğini anladım. Tekrardan anladım. Bu her her kavganızda daha da çok anlıyorum. Ama tabii anlaması gereken ben değilim. Bu sensin. Ve bunu sana yansıtmıyor olabilir. Yansıtamıyor olabilir. Yani oraya gidince seni aramaması, sabah bunu seni umursama, umursamadığını düşünebilirsin ama içinden gerçekten ne olduğunu yani görünce, konuşunca senin de anlaman gerekiyor.
Burak'ı beğendiğimi söyledim.
Hı? Ya he, her, tüm hepsi zaten.
Çünkü giyiniş, tip, aynen, aynen, aynen öyle.
Eli yüzü düzgün çocuklar burada. Evet evet.
Hani beğendiğim bir tip, karakter olduğu için samimiydi. Sohbet falan ettiğimizde de zaten iyi anlaşıyorduk, gülüyorduk, ediyorduk falan. Hani konu da açılıyordu, iyi de anlaşıyorduk. Anlaşırdık da. Ama olmadı yani.
Yani işte ama...
Yani olmayacağını hissettiğim için çok üstüne düşmedim. Eğer hissetseydim, hani deseydim ki evet ileride olabilir hissetseydim zaten. Ben de...
Yo, bence Burak'ı eline alabilseydin Burak gerçekten de olabilirdi zaten. Hani kolay aslında Burak... Ama onun da fikirleri belli biraz daha. Şimdi bir şey söylemek istemiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Ya evet, o zaten direkt hani aynen en başta duygusu olmadığını falan belirtmişti. Biz zaten dokuz on gün falan böyle bir konuştuk ettik. Hani olabildikçe yan yana geldiğimiz süreçlerde konuştuk ettik. İyi de geçti. Ama hala bir şey olamadığını söyleyince otomatikman ben de dedim ki hani zaten bu saatten sonra olmaz.
Olmaz.
Çünkü burası e, bir program ve her şey çok hızlı ilerliyor ve ilerlemek zorunda. Hani bekleyecek vaktimiz yok.
Selam cevapsız çağrı.
Sen niye buraya geldin? Biz Sibel'i oraya yolladık.
Tartışılmış küçük bir.
Hiç, hiç tartışma.
Bahçede böyle ulvi bir e, ruhani gidişe doğru bir dinlenişteydiniz efendim.
Neden buraya geldin peki? Evet.
Böyle bir yukarılara falan. Güzel bir kliple de verdiler buraya.
Vallahi.
Aynen.
Hissettik yani, acınızı derinden hissettik.
Teşekkür ederim.
<laughs> Biraz bizimle de paylaşmak ister misiniz bu fani insanlara?
Tabii ki. Tabii ki. Soğudum.
<laughs> Allah razı olsun, bu kadar mı?
Neden?
Hal ve hareketlerinden.
Neyi mesela soğuttu seni? Hangi hareketi?
Dünden bugüne ne değişti de soğudun?
Dün izlediğim şeyler benim için yeterli geldi ya.
Size ekran verildi mi?
Havuz mu?
Yani burada Sibel'in bağırmaları, çağırmaları, konuşmaları.
Yok. Yok.
Ya kritikte öğrendin her şeyi.
Evet.
O andaki durumlardan soğudun.
Evet.
Yani diğer durumları izlesen o zaman.
Aynen.
Aynen.
Elif bana bir şeyler vızıldadı ama biliyorsun inatçı olduğu için ağzından kerpetenle laf alıyorum Elif'in.
Tam ne dedi?
Hiçbir şey demiyor. Birbirimize yakış, ne birbirimize iyi gelmiyormuşuz biz.
Hı.
Sen öyle o tarz bir şey mi söyledin Elif'e?
Evet.
Peki neye kasten böyle söyledin? Burak, Serdar, ben Elif'i zorluyoruz bir şey söyledi. Elif ağzını açmıyor.
Sanki ben Elif'i konuşturmuyormuşum gibi değil mi? Öyle de gözüküyor.
Hayır, hiçbir şey söylemiyor Elif. Senlik bir şey değil. Yani Elif'i biliyorsun inadı var. Konuşmuyor.
Kanka dışarıda konuşuruz ya.
Burada konuşacak bir şey değil mi?
Ya öyle şey bir şey de değil ama yani gerek yok. Niye böyle muhabbete girelim ki burada? Ama şey kankası yani. Bak orada üzülüyor, gördün mü? Yani sürekli üzülüyor. Benle beraberken de üzülüyor, değilken de üzülüyor.
Hı hı.
Yani şey her mevzumuzda üzülüyoruz yani, anladın mı? Niye şey yapalım ki?
İşte bir şey var aranızda. Eziyet ediyorsunuz.
Anlaşamıyoruz kanka.
Kanka anlaşamazsınız.
İşte aynen öyle.
iki yüz bölümdür birbirinize yapamazsınız. Yani yan yana olamazsınız. Anlaşamıyoruz geçin.
Belki de anlaşmak için İdare etmeye çalışıyoruzdur, hazmediyoruzdur, ne bileyim falan.
Ya siz öyle düşünüyor olabilirsiniz ama o öyle durmuyor kanka. İkinizin de birbirine karşı olan o sevgisini, bakışlarını falan biz görüyoruz. Ya ben görüyorum.
Kanka işte her şey sevgi değil, anladın mı yani? Mantık da işin içine giriyor ya da e, birey olarak onun hayatı, benim birey olarak hayatım falan, bu da giriyor işin içine. Yani tek sevgiyle işlemiyor olaylar. Gerçekten işlemiyor. Sevgiyle hallolsaydı biz zaten şu an musmutlu devam ederdik hayatımıza. O yüzden emin ol sevgiyle sadece ilerlemiyor. Yine ilerler, yine aynı şekilde devam eder, sıkıntı yok. Ama kanka yani
Ben Elif'e de söylüyorum.
ben şu an kendimi göremiyorum dışarıdan.
Hı hı.
Belki birkaç ay sonra göreceğim. Ama ne kendimi görünce neler düşüneceğimi, hissedeceğimi çok iyi biliyorum yani. Ve burada zaten insanlar yorum yapıyor. Benimle alakalı, Elif'le alakalı. Elif'in durumunu görüyorum mesela. Sürekli somurtuyor Elif. Bende değil kendi mesela. Ya Elif sanki çok mutsuzken ki anını benleyken yaşıyor, anladın mı? Mutsuz yani kanka, mutsuz.
İşte sen öyle düşünüyorsun ama öyle değil. Seninleyken öyle olabilir ama gerçekten sen olmayınca da Elif çok kötü. Mesela şu anda öyle. Böyle bir düşünce yapın olsa şu an Elif hiç umurunda bile olmazdı. Üzülmezdi bu kadar. Ben Elif'e söylüyorum hatalarını. Geçen dün mesela hani ka- çok temiz kalpliyim dediğim çıkıyor lanet olsun ki. Dün şey dedim. Sedat'a dedim birazcık haksızlık ediyorsun dedim. Hani dedim bu günaydın'da falan somurtuyorsun dedim. Hani bir gülmüyorsun artık çocuk hani şey yapıyor. Ben yine ne yaptım moduna giriyor yaptım. Artık hani dedim birazcık şey yap dedim. Nazını kalplisini çek senle Sedat'ın dedim. Çünkü Sedat sana çok yaptı. Sen de yapıyorsun ama dedim son zamanlarda Sedat'a çok yükleniyorsun. Yapma yaptım. O da cidden öyle mi duruyorum dedi. Yaptıklarının o da farkında değil. Hani ister istemez oluyor. O da bunun farkında değil.
Ah be kanka ya. Nasıl yapacağız ya? Ha?
Konuşmayı düşünüyor musun hiç yüz yüze? O tek başına.
Konu, konuşunca olmuyor kanka. O zaman bir daha barışıyoruz.
E konuşmayınca da ne olacak? Yani bu- bu kadar şey yapamazsınız o geçmişi bu kadar çabuk atı silip atamazsınız Sedat.
Kanka zaten silip atamıyorum şu anda. Şu an... Abi ben nasıl bir şeyin içine düştüm? Ben onu merak ediyorum ya. Bu durumdan tamamen memnuniyetsiz de değilim. Tamam mı? Evet. Karşımdaki kişiyi seviyorum. Hoşuma gidiyor.
Evet biliyoruz.
Güveniyorum. Ama şimdi nasıl bir şeyin içine düştüm yani? Şimdi önünde bir problem var, tamam mı? Ya da önünde bir şey var, bunu çözümleyemiyorsun, anladın mı?
Hı hı.
Bunu ara ara çözüyorsun, geçiyor, ara ara çözüyorsun, geçiyor falan ya da sarılıyorsun, bir şey oluyor, konuşuyorsun falan filan ama yok yani. Sürekli aynı şeyler devam ediyor.
Sorunun ne olduğunu bilmediğim için ben de çözüme odaklı konuşamıyorum.
Sorun genel olarak yani birbirimizi anlayamamamız, anladın mı? Yani ben anlamıyorum onu herhalde. Ben şey yapamıyorum.
Mesela ne konuda Elif'i anlamıyorsun? Hani ne konuda anlamadığını düşünüyorsun?
Mesela Elif'i ben, e, Elif gerçekten içinden geldiği gibi hareket ediyor herhalde. Ben de onun ısrarla bir şeyleri anlatmama rağmen e, Anlayamadığını düşünüyorum.
Hı hı. Kanka ama fikir ayrışlı, ayrımları tabii ki de olacak. Herkes herkes aynı karakterde değil.
Böyle değil. Bir şey bin kere konuşursun, anladın mı? Bin, binden sonra dersin ki bu işlemiyor yani. Olmuyor falan.
Yani.